Evet, Çatalca'ya geldik yine aile boyu. Anamızla. Çocuklarla kafa dinlemeye geldik. Sobalı bir yer tuttuk. Çok güzel. Canım annem. Yasemin, Yasemin sobayı yaktık şimdi. Sobada kıymalı yumurta yapacak anneme. Tereyağında.
Rakıya düştük deve.
Hadi afiyet olsun Yasemin.
Afiyet olsun canım.
Evet, çok güzel bir yer burası Çatalca. Tavsiye ederim. yüz elli lira. yüz elli lira burası. yüz elli lira veriyorsunuz. Mangal falan hepsi yanınıza geliyor. Sadece yüz elli lira. Mangalın, sobanın, her şeyiniz var. Tavsiye ederim. Güzel bir yer. Kabin, kabin kapalı. Sobanız var. Islanma derdiniz yok. Tavuklar, hindiler, kuşlar var. Park yani bir yandan da burası. Tavsiye ederim. Güzel bir yer yani. Biz hep buraya kaçıp geliyoruz. Afiyet olsun. Evet. Huzur abi, huzur. Hem şeker başlangıcı var hem de rakı içiyoruz. Ama bu şey şeker olmayan rakıymış. Bakalım. Anamızı getirdik. Güzel, oksijenle bol olan temiz bir yere. Yandı mı Yasemin soba? Heh. Bakayım. Ne yaptı? Oh. Yapıyor. Sobamız da yanıyor. Evet, finalde ee, Beylikdüzü Beykent'e geldik. Burada Şırdancı Mehmet'in yerine geldik. Şırdan yiyoruz. Anneme sözüm vardı. <laughs> Şırdan, bombar şırdan. Canım annem. <laughs> Ne bileyim anne, ayran mı içiyorsun, ne içiyorsun?
Ben ilaç, ilaç şekersiz kola varsa
Ayran, kola, Fanta,
Ha?
şekersiz kola.
Evet.
ilaç kullanıyorum ama.
Şekersiz mi? Zero, kola zero. Bu.